Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Ekonomi alanında bugün geldiğimiz noktada iktidarın hali apaçık bir şekilde ortadadır. Kamunun dış borcu bu iktidar döneminde 4 misline çıkmış, 50 milyar dolardan 200 milyar dolar seviyesine yaklaşmıştır. Kamunun iç borcu bu iktidar döneminde 5 misli artmış, 150 milyar liradan 750 milyar lira seviyesine kadar çıkmıştır. IMF'den borç almıyoruz diye borçlanmıyoruz mu sanıyorsunuz? İşte tablo ortada. IMF'ye 13 milyar dolar ödedik. Buna mukabil kamunun toplam borcu neredeyse 250 milyar dolar arttı. Hazine ve Maliye Bakanlığı Cumhuriyet tarihinin en hızlı borçlanmasını gerçekleştirdi. 2009 yılı içerisinde 278 milyar lira borçlandı. Son 22 ayda 556 milyar lira borçlanarak borçlanma rekoru kırdı. Özel sektörün borcu bu iktidar döneminde 35 misli arttı. 88 milyar liradan 3 trilyon lira seviyesine yaklaştı. Vatandaşın bankalara borcu bu iktidar döneminde 100 misli arttı. 6 milyar liradan 600 milyar lira seviyesine yaklaştı. Efendim, kişi başına milli geliri arttırdık. Bu iktidar döneminde kişi başına milli geliri 4 misline çıkardık. Ya vatandaşın hem geliri 4 misline çıktı, hem de aynı vatandaş aynı anda bankalara borçlanmasını 100 misli arttırdı. Böyle bir şey olabilir mi? Devlet ve millet olarak toplam borcumuz 900 milyar doları bulmuş, 1 trilyon dolara yaklaşmış. Cumhuriyet tarihinin en yüksek borç stoğuna ulaşmışız. Her sene bu borçtan dolayı 100 milyar dolara yakın borç faizi yükümüz var. Devlet, millet ve özel sektör olarak. Bu borç kağıt üzerinde durduğu gibi durmuyor. Her sene geri ödemesi var, faizi var. İşte Katar'la yapılan swap anlaşması bunun için oluyor. Ne demek swap anlaşması? Kısa vadeli borç geri ödemeleri. Yani bir senelik süre içinde geri ödenecek dış borç ödemeleri 170 milyar doları bulmuş. Bunu ödeyecek döviz yok, imkan yok. Özellikle önümüzdeki yaz aylarında çok yüklü dış borç geri ödemeleri var. Bunun için dış finansman ihtiyacı, döviz ihtiyacı var. Peki bu swap neden oluyor? Biraz önce söylediğimiz gibi dış borç geri ödemesi yapılması lazım çok yüklü miktarda. Bu iktidarın bize getirdiği ekonomik şartlar altında bunun iki yolu var. Birincisi Türk liramızı dolara çevirip ödemek. İkincisi yeniden dolar borcu almak. Türk lirasını dolara dönemiyoruz. Konvertibilitesi, finansal anlamda itibarı kalmamış, karşılıksız basılıyor. Onun için uluslararası piyasada kimse dolarını verip karşılığında Türk lirası almak istemiyor. Ayrıca Türk lirasını dolara dönünce zaten 7 lira olan dolar 8 liraya fırlıyor.
İkinci seçenek ne? Dışarıdan dolar borcu alıp borç geri ödemesini yapmak, borcu borçla ödemek. Ancak artık Avrupa ve Amerika'dan dış borç bulamıyoruz. Çünkü ekonomik göstergelerimiz ve yüksek risk nedeniyle kimse bize borç vermek de istemiyor. Bu sebeplerden dolayı Türk lirası verip karşılığında Katar riyali alıp onu dolara dönüp o dolarla da dış borç ödemeye çalışıyoruz. İşte gelinen nokta bu. Ne demek bütün bunların manası? Ne paramızın itibarı kalmış, ne de yeniden borç alabilecek kredibilitemiz ve finansal itibarımız kalmış. Geçtiğimiz günlerde Alman Die Welt gazetesi Türkiye iflas etti, varlık fonunu satmaktan başka çaresi kalmadı diye yazdı. İşin acı tarafı, varlık fonunu satsanız da borçlara gidiyor ve sonuçta elde avuçta bir şey kalmıyor. Peki ya ekonomi alanında muhalefetin durumu ne? Yeni kurulan partilerden bir tanesinin başkanı, efendim yurt dışında borç ve kredi çok bol, sen yeter ki almasını bil diyor. Ben gelirsem daha kolay, daha hızlı, daha çok borç bulurum diyor. Bu aynı şahsiyet bakan olduğu dönemde işe başlarken kamu ve özel sektörün toplam borcu 129 milyar dolarken görevi bıraktığında kamu ve özel sektörün toplam borcu 400 milyar dolar seviyesine gelmişti. Türkiye'yi yüz milyarlarca dolar borca batırmış olan bu şahsiyet şimdi de çıkmış, yeniden seçilirsem daha da çok borç alacağım diyor. Irak'a ilk bomba düştüğünde 8,5 milyar dolar kredi dilimi serbest kalacak diyen bir zihniyetten ne hayır bekleyeceksin? Bir damla Mehmetçik kanını bütün Amerikan bütçesine değişmem diyen milli görüş zihniyeti nerede? 8,5 milyar dolar kredi için Irak'ı bombalatan zihniyet nerede? Yeni kurulan diğer siyasi partinin başkanı bugün iktidara diyor ki, ekonomik sorunları krediyle borçla çözmek milleti daha da borçlandırmaktır. Milleti, ülkeyi borçlandırarak örtülü tefeciliğe mi soyunuyorsunuz? Her sorunun krediyle borçlanmayla çözüleceğini mi sanıyorsunuz diyor. Ağzına sağlık, çok güzel söylemiş, çok doğru söylüyor da geçmiş yıllarda tam 2 sene süren kendi başbakanlığı döneminde Türkiye en hızlı şekilde borçlanmaya devam etmedi mi? Borç faiz ekonomisi aynen bu şahsiyetin kendi başbakanlığı döneminde de aynen devam etmedi mi? Onun döneminde de borç ve faiz ekonomisi aynen bugün olduğu gibi uygulanmadı mı? Peki ana muhalefet CHP? İşte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ilk işi göreve gelir gelmez Avrupa'ya koşup borç bulmak oldu. Arkasından İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nden 4 milyar lira borçlanma için karar çıkarmaya kalktı. Arkasından da gitti, ulaşım ücretlerine %35 zam yaptı. Ne demek bu? Bu da aynı şekilde borç, faiz, zam ekonomisinin uygulanması demektir.
Gidip borçlanıp bu borcun faizini, yükünü ulaşım ücretleriyle İstanbul halkına ödetmek demektir. Yahu siz de gelip borçlanacaksanız, siz de gelip aynen bu iktidarın yaptığı gibi borç ve faiz ekonomisini uygulayacaksanız size ne ihtiyaç var? Mevcut iktidar da zaten 18 senedir borçlanıyor. Borç ve faizle âbâd olunmaz. Çözüm yeniden Refah Partimiz tarafından ortaya konulan milli kaynak paketlerindedir. Bu milli kaynak paketleriyle üretilen kaynakla da üretim, istihdam, ihracat seferberliği başlatmaktadır. Borçsuz, zamsız, vergisiz olarak millete yük yüklemeden üretilen bu kaynakla dar gelirli milyonların refah seviyesi arttırılacak, alım gücü arttırılacak, üretim ve istihdam seferberliğiyle işsize iş ve aş imkanı sunulacak, katma değerli ihracat hamlesiyle milli gelirimiz gerçek manada arttırılacak ve bu gelir, bu zenginlik adil şekilde bölüşülecek. Sadece bir kesime değil, herkese refah sağlanacak. 83 milyona ayrım gözetmeksizin refah sağlanacak. Maddi kalkınma ancak ve ancak milli görüşle olur, yeniden refahla olur. Bu maddi kalkınma için gerekli olan milli kaynak paketlerini bugün yeniden Refah Partimiz ortaya koymuş, kitabını hazırlamış, yıllık 100 ila 150 milyar dolarlık kaynağı nasıl bulacağımızı ispat etmiştir. İnşallah en kısa zamanda geleceğiz. Bu milli kaynak paketlerimizle ülkemizin ve milletimizin yüzünü biz yeniden Refah Partisi olarak güldüreceğiz.